Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan Yüksekli oyuncu İbrahim Çevikov'un oğlu Ali Çelikov'dan yepyeni tatil görüntüleri paylaşıldı. Hiçbir yerde görmediğiniz tatil görüntülerini ben de kanalımda sizler için sunmak istedim. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayın. Yeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.